Arkadaşlar merhaba, burası Yürüyen Kod, ben Görkem Tok. Şimdi kaldığımız yerden biliyorsunuz Java ile öğrenci otomasyonu gerçekleştiriyorduk. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Son yazdığımız fonksiyon öğrencileri no, isim, soyisim, başarı puanına göre yazdırmaktı. Şimdi bizden istenen yeni şeye bakalım. C şıkkı seçildiğinde bize diyor ki öğrencileri başarı puanı ve harf notu ile görelim diyor. Yani ben bunu C şıkkını seçtiğimde öğrencilerin başarı puanını ve harf notunu göreceğim. Vize finalini görmeyeceğim. Örnek veriyorum. Şimdi yeni bir fonksiyon yazıyorum. Daha kısa yolla şu fonksiyonda oynama yapabilirdim. Ama anlamanız açısından, kavrayabilmeniz açısından fonksiyonları tekrar tekrar yazıyorum yeniden. Bu sefer sadece öğrencinin işte öğrenci no'sunu, ismini, isim, başarı puanı ve harf notu göreceğim bir fonksiyon olacak bu. Şimdi harf notunu dinamik olarak nasıl hesaplayacağız? Öncelikle bundan bahsedelim. Öyle bir fonksiyon yazacağım ki fonksiyona parametre olarak double veri tipi olarak başarı puanını yollayacağım. Ve bu başarı puanındaki sonuca göre bana A mı, B mi, C mi, D mi yoksa F mi değerin, hani harf notunun ne düştüğünü döndürecek. Ve bu döndüren değeri de ekrana basacağım. Olay bundan ibaret. Şimdi öncelikle şurayı şöyle bir açalım. Harf notunu burada hesaplattırayım. Diyorum ki bunu da private yapıyorum. Niye? Çünkü nesne yönelimli çalışıyoruz. Bu fonksiyonlara başka birinin erişmesini istemiyoruz. Private string <coughs> çünkü <coughs> harf notu döndürecek bize. Private string harf notu hesapla. Tabi harf notunun hesaplanabilmesi için bize bir puan lazım. Neye göre hesaplayacağız? Puana göre. Başarı puanı. Şimdi aşağı indim. Alta indim. Harf notu hesapla, double başarı puanı. Bir tane geçici değişken oluşturacağım. String harf puanı eşit. Tabii ki eğer böyle çalışıyorsanız, bir fonksiyonun içinde bir değer yazıyorsanız baş değer ataması yapmaya gerek yok ama biz yine de yapalım. Bir sıkıntı çıkmasın ve ben bu harf puanını return edeceğim. Öncelikle bu önemli. Araya da işlemlerimi yazacağım. Neyi return edeceğim? Şimdi biz bir bakalım. Bizden ne isteniyor? Diyor ki harf puanı hesaplaması %90 arasındaysa notumuz A olsun diyor. Tamam. Zaten not başka bir şekilde girilemeyecek. If diyorum.
If başarı puanı, hatta buraları daha hızlı geçebilmek için bunu BP, hani başarı puanı anlamında, BP büyükse, büyük eşitse 90, harf puanı, biz yine bunu ileride bazı farklı işlemler yapacağımız için parantez olarak yapalım ki ileride yaparken zorlanmayalım. Harf puanı eşittir ne olsun? A olsun. Değil mi? Bize A'yı döndürecek. Büyük eşitse 90. Else if BP büyük eşitse bize ne diyor? Diyor ki 89 ile 80 arası, yani 80 ise, tekrar açıyorum köşeli parantezimi. Harf puanı eşittir B olsun. Else if BP büyük eşitse 60'tan harf puanı eşittir C olsun. Yine bir else if açıyorum. BP, aslında şu BP'leri biraz kaydırmak doğru olur. Ya da direkt şöyle düzene uyalım diye ben şu an şunları düzelteyim. Biraz takıntılıyım o konularda. BP büyük eşitse artık ne olacak? İşte 50'den D vereceğiz. Ne olacak? Curly brack'imi açıyorum. Harf puanı eşittir D. Else if BP büyük eşitse artık ne? 30'dan. Diyorum ki harf puanı eşittir F olsun. A, B, C, D, F. F olsun. Eğer bunlar da değilse, yani artık hani bu öğrenci ortalamaya katılmayacak demektir. Yani 29 ise 30 değilse diyorum ki harf puanı eşittir Böyle yaptım. Şimdi aranızda şunu diyecek olanlar olabilir. Ya hani %90 arasaydı. Yani şunu yazmak yerine şunu yazsaydık. %90 arası ya. BP işte küçük eşitse 100 ve BP işte büyük eşitse 90. Şurayı özür dilerim oraya yaptım. Ben de yapacağım. Şöyle yapacağım. BP büyük eşitse 90. Şimdi arkadaşlar bu yapılabilir. Ama burada gördüğünüz gibi uzatıyoruz. Boşu boşuna yazı yazıyoruz. Yani boşu boşuna uzatıyoruz. Ben bunu yapmak yerine şunu yapıyorum işte. Büyük eşitse 90. Neden? Zaten 90 ise, 90 veya 90 üstüyse hiç alt tarafa bakmayacak. Biliyorsunuz if eğer bu olmazsa işte buna bakar, bu olmazsa buna bakar, bu olmazsa buna bakar şeklinde ilerler. Zaten 80'den büyükse bakmayacak, 60'tan büyükse bakmayacak. Yani buradaki bize verilen şablona uygun şekilde ilerleyecek. Sıkıntı yaratmayacak. Anlatabiliyor muyum yani? 79 ise zaten buna bakmayacak. Buraya bakacak direkt. Çünkü büyük eşit olması lazım. Böyle yazım daha uygun. Ve biz burada ne yapacağız? Return harf puanı diyeceğiz. Harf puanını döndüreceğiz. Video kaç dakika olmuş? Videoyu da kısa tutmak istiyorum. Video şu an 7 dakika olmuş. Şimdi harf notunu hesaplayan fonksiyonu yazdık. Dilerseniz gelecek videoda harf notunu nasıl hesaplayacağımızı görelim. Yani dinamik olarak bu yazdığımız fonksiyonu burada öğrenci no isim başarı puanı harf notu fonksiyonunda nasıl kullanacağımızı görelim. Gelecek derste görüşmek üzere.